Bugün yenilenen yüzüyle nostaljik kafelerden biri olan Dervişan'dayız.
elli dokuz farklı gazoz çeşidiyle benim seçimim zencefilli Beyoğlu gazozu oldu.
İçeri girdiğimiz andan itibaren nostaljiyi buram buram hissettik.
dört Nisan'dan itibaren hizmete açılacak olan Dervişan, iftardan sonra ziyaretçilerini bekliyor. Türk kahvesinin yanında ikram edilen kıstırma resmen beni alıp çocukluğuma götürdü. Sobanın sıcaklığı hem mekanı hem de kalplerimizi ısıtıyor.
İki katlı olan bu mekanın bahçe ve teras katı da mevcuttur.
Fotoğraf severlerin mutlaka uğraması gereken mekanlardan bir tanesi olan Dervişan, Tophane'de bulunan Ordu Evi'nin karşı sokağında.